Sevgili öğrenciler, hepinize merhaba. Fen Bilimleri dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde Fen Bilimleri Çalışma kitabımızın ikinci ünitesi olan Beş Duyumuz ünitesinin sorularını cevaplayalım. Evet, duyu organlarımız çevremizi algılamamızı ve keşfetmemizi sağlar. Beş duyumuz vardır. Bunlar görme, duyma, koklama, tatma ve dokunmadır. Duyu organlarımız aşağıdaki resimlerden çıkan okların gösterdiği duyu organlarını ve bu organların algıladığı duyuları örnekteki gibi ilgili kutulara yazınız. Birinci örnek yapılmış kulak sesleri duymamızı sağlar. İkinci ile devam edelim. Evet, çıkan oka bakalım. Bu duyu organımız göz. Göz görmemizi sağlar. Diğer duyu organımız burun. Burun koku almamızı sağlar. Koku almamızı sağlar. Evet, diğer duyu organımız dil. Dil tat almamızı sağlar. Tat almamızı sağlar. En sonuncusu duyu organımız deri. Deri dokunma duyu organımızdır. Dokunma duyu organımızdır. Boşlukları dolduralım. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri uygun ifadelerle tamamlayınız. Gözümüz, derimiz, kulak, dilimiz, göz, tad alma, koklama. Cümlelerimizi okuyalım. Bir cismin sıcak ya da soğuk olduğunu nokta nokta aracılığıyla anlarız. Bir cismin sıcak ya da soğuk olduğunu derimiz aracılığıyla anlarız. Derimiz. İkinci cümle, aydınlık olmayan bir ortamda nokta nokta görevini tam olarak yerine getiremez. Evet, gözümüz. Nokta nokta işitme duyu organımızdır. Kulak. Çok parlak ya da çok az ışıkta ders çalışmak nokta nokta sağlığını olumsuz etkiler. Göz. Limonun ekşi olduğunu nokta nokta aracılığıyla anlarız. Evet, dilimiz.
Nokta nokta ve nokta nokta duyuları birlikte çalışır. Tat alma ve koklama duyuları birlikte çalışır. Tat alma ve koklama. Tabloyu dolduralım. Aşağıdaki tabloda verilen durumlardan gözümüz ile algıladıklarımızı çarpı ile işaretleyiniz. Elbisenin renginin mavi olması gözümüz ile algılanır. Kuş seslerinin ağaçtan gelmesi kulağımız ile algılanır. Elmanın tadının ekşi olması dilimiz ile algılanır. Kalemin kırık olması gözümüz ile algılanır. Bardağın su ile dolu olması gözümüz ile algılanır. Süngerin yumuşak olması derimiz ile algılanır. Yayalara kırmızı ışığın yanıyor olması gözümüz ile algılanır. Duyu organlarımızın sağlığı. Duyu organlarımızın sağlığı ile ilgili aşağıda yer alan ifadeleri okuyunuz. İfade doğru ise doğru, yanlış ise yanlış yazan sütunu işaretleyiniz. İfadeler. Televizyonu otuz kırk santimetre mesafeden izlemeliyiz. Yanlış. Yüksek şiddetli sesle müzik dinlememeliyiz. Doğru. Kirli ellerle gözlerimize dokunmamaya dikkat etmeliyiz. Doğru. Bilmediğimiz maddeleri koklayarak kontrol etmeliyiz. Yanlış. Güneşli havalarda dışarı çıkıyorsak güneş gözlüğü takmalıyız. Doğru. Derimizin sağlığı için en az on beş günde bir kez banyo yapmalıyız. Yanlış. Derimizi aşırı sıcak ve aşırı soğuktan korumalıyız. Doğru. Dilimize bir şişlik olursa doktora gitmeden önce dilimizin üzerine buz koymalıyız. Yanlış. Yazın derimizin uzun süre güneş ışığına maruz kalmamasına dikkat etmeliyiz. Doğru. Dilimizin sağlığı için asitli içecekler tüketmemeliyiz. Doğru. Burnumuz kanadığında başımızı geriye doğru eğerek kanı durdurmalıyız. Yanlış. Göz sağlığımız için kirpiklerimizi düzenli olarak kısaltmalıyız. Yanlış. Burun sağlığımız için tozlu ve dumanlı ortamlardan uzak durmalıyız. Doğru. Ünite değerlendirme testi. Aşağıdaki soruları dikkatlice okuyarak doğru olan şıkkı işaretleyiniz. Birinci sorumuz. Yukarıda verilen sembollerin temsil ettiği duyu organları ile bu duyu organlarının görevleri hangi şıkta doğru eşleştirilmiştir? Evet. Göz, görme, kulak, duyma, burun, koklama. Şimdi bu sıraya bakalım. Görme, duyma, koklama. A şıkkı koklama, duyma, görme. B şıkkı görme, duyma, koklama. C şıkkı duyma, görme, koklama. Doğru cevap B şıkkı.
İkinci soru. Yukarıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? bir. Dil sadece tatlı ve acı tatları algılar. Evet, birinci ifade yanlış çünkü dil ekşi tatları da algılar. iki. Burun koku alma duyu organımızdır. Doğru. üç. Vücudumuz dıştan deriyle kaplıdır. üç de doğru. Yanlışı sorduğu için evet sadece bir yanlış, doğru cevap A şıkkı. Üçüncü soru. Tad alma duyu organı ile nokta nokta duyu organı beraber çalışır. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Görme, B. Duyma, C. Koku alma. Evet, C. Koku alma. Dördüncü soru. Yukarıdaki paragrafta altı çizili kelimelere göre Ahmet sırasıyla hangi duyu organlarını kullanmıştır? Evet, okuyalım. Kapıdan girer girmez Ahmet'in burnuna mis gibi kokular gelmeye başladı. Koku dediği için birinci duyu organı burun. Ahmet hemen mutfağa koştu. Fırındaki kekin henüz pişmediğini gördü. Görmek dediği için göz. O anda annesinin sesini duydu. Duymak dediği için kulak. Annesi Ahmet'e ellerini yıkaması gerektiğini söylüyordu. Evet, şimdi sıramız burun, göz, kulak. Hangi şıkta verilmiş? A. Göz, kulak, burun. B. Burun, göz, kulak. C. Kulak, burun, göz. Bizim cevabımız burun, göz, kulak. Doğru cevap B şıkkı. Beşinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi gözlerimizin çevresinde yer alan yapılardan biri değildir? A. Kaş, B. Tırnak, C. Kirpik. Evet, kaş ve kirpik gözümüzün çevresinde yer alır. Tırnak gözümüzün çevresinde yer alan bir yapı değildir. Doğru cevap B şıkkı. Altıncı soru. Duyu organlarımızın sağlığı ile ilgili yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Evet, doğru olanları yuvarlak içerisine alalım. bir. Derimizin sağlığı için haftada en az iki kere banyo yapmalıyız. Doğru. iki. Güneşe çıplak gözle doğrudan bakmamalıyız. Bu da doğru. üç. Kulaklıkla yüksek sesle müzik dinlememeliyiz. Evet, üçüncüsü de doğru. bir, iki, üç. Üçü de doğru. Doğru cevap C şıkkı. Yedinci sorumuz. Yukarıdaki resimde görülen araç hangi duyu organımızın sağlığını korumak için kullanılır? Evet, resimde bir güneş gözlüğü görüyoruz. Tabii ki de güneş gözlüğü göz sağlığımızı korumak için kullanılır. Doğru cevap A şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi koku alma duyu organıdır? Koku alma duyu organımız burundur. Burun görseli de A şıkkında verilmiş. Doğru cevap A şıkkı. Dokuzuncu sorumuz. Yukarıda verilen bilgilere göre P, R ve S harflerinin temsil ettiği duyu organları hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? Evet, P'ye bakalım. Dokunma duyu organımızdır.
Deri. R. Tatları algılamamızı sağlayan duyu organımızdır. Dil. Koku alma duyu organımızdır. Burun. Evet, deri. P. Dil. R. Burun. S. Bakalım hangi şıkta doğru olarak verilmiş? Deri, dil, burun. Deri, dil, burun. C şıkkı doğru cevap. onuncu soru. Koku alma ile tat alma duyuları birlikte çalışır. Yukarıda verilen bilgiye göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. Burnumuz tıkalı olunca yediklerimizin tadını iyi alamayız. B. Besinleri koklamadan yersek yemeklerimizin tadını hiç alamayız. C. Dilimiz koku almamıza da yardımcı olur. Evet, doğru cevap A şıkkı. on birinci soru. Sami duyduğu siren sesinden ambulansın yaklaştığını anladı. Sami ambulansın yaklaştığını hangi duyu organıyla anlamıştır? Evet, işitme duyu organımız kulaktır. C şıkkı kulak. Demek ki Sami duyduğu siren sesinden ambulansın yaklaştığını kulağı ile anlamıştır. on ikinci soru. Göz sağlığımızı korumak için aşağıdakilerden hangisini yapmamalıyız? A. Kirli ellerimize gözlerimize dokunmamalıyız. B. Güneşe gözlerimizi kısarak bakmalıyız. C. Televizyonu üç dört metre mesafeden izlemeliyiz. Evet, güneşe gözlerimizi kısarak bakmalıyız. Yanlış. Bu şekilde yapmamalıyız. Doğru cevap B şıkkı. on üçüncü soru. Yukarıda verilen tabloya göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Göz ile algılanan durum bir yiyeceğin tadıdır. B. Dil ile algılanan durum içilen bir meyve suyudur. C. Kulak ile algılanan durum bir çiçeğin kokusudur. Evet, doğrudur dediği için dil ile algılanan durum içilen bir meyve suyudur. Doğru cevap B şıkkı. Diğerleri yanlış. on dört. Aşağıda verilen eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Evet, A. Renk görme, B. Yumuşaklık dokunma, C. Tat koklama. Tat koklama yanlıştır. Doğru cevap C şıkkı. on beşinci soru. Ayşe, gözlerimizin sağlığını korumak için yazı yazma ve kitap okuma mesafesi en az üç dört metre olmalıdır. Tamer, ellerimizin temizliğinden emin değilsek ellerimizle gözlerimize dokunmamalıyız. Sude, güneşe ve parlak ışığa çıplak gözle bakmamalıyız. Gözlerimizin sağlığı ile ilgili öğrencilerimizin söylediği cümlelerden hangileri doğrudur? Evet, dedi ki şimdi yazı yazarken üç dört metre mesafede olmalıyız. Hayır, bu otuz kırk santimetre gibi bir mesafede olmalı. üç dört metre mesafe televizyon izlemek için de Ayşe'nin dediği doğru değil. Tamer, ellerimizin temizliğinden emin değilsek ellerimize gözlerimize dokunmamalıyız dedi. Tamer doğru söyledi. Sude, güneşe ve parlak ışığa çıplak gözle bakmamalıyız dedi. Sude de doğru söyledi. Şıklarımızdan Tamer ve Sude olan B şıkkı doğru cevap.
Sevgili çocuklar, etkinliğimiz burada bitti. Başka bir derste görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.